Müellif rahimullah devam ediyor. Diyor ki ve aniyetul kuffari ve thiyabuhum tahiratun. Kafirlerin kabı ve kaşığı, kapları ve thiyabuhum ve elbiseleri tahiratun temizdir. Naam. Kafirlerin e, kapları ve elbiseleri temizdir. Bu niye böyle diyor? Çünkü elbiselerde ve kaplarda asıl olan nedir? Temiz olması. Asıl olan temiz temizliktir. Yani bir şeyin sen el, bir elbise var mesela veya bir kap var. Bunu asıl olan bunun temiz olması mı yoksa asıl olan bunun necis olması mı? Asıl olan bunun temiz olması. Dolayısıyla sen asıl olan temiz ise e, asıl olan bir şey şüpheyle giderilmez. Yani bunda şüphe diyorum, bu necis olabilir, ihtimal vardır diye o ihtimalla ihtimala itibar edilmez. Asıl olana her zaman bakman lazım sen. Her zaman ihtimallara itimat edilmiyor İslam'da. Asıl neyse odur. Asıl olan kap ve kaşık ve elbiseler nedir? Temizdir. Dolayısıyla sen onun necis olduğunu bilmediğin müddetçe o kap ve kaşık ve elbise temizdir. Velev ki kafirlerden gelse dahi. Dolayısıyla üç şey var. Birincisi, e, kesin olarak bir şeyin temiz olduğunu biliyorsan zaten temizdir. Mesela kesin o bir kafirin elbisesi geldi veya bir kafirin kabı ve kaşığı geldi. Kendi gözünle gördün ki o kafir sana o elbiseyi vermeden önce veya kabı ve kaşığı vermeden önce iyice yıkadı onu. Bunu kesin olarak biliyorsun. Bu nedir? Temizdir. İkincisi, kesin olarak biliyorsun ki bu elbise veya bu kap ve kaşık necistir. Pistir, necistir. Nasıl? Üstünde mesela kan lekesi gördün veya üstünde herhangi bir e, köpeğin yalamasını gördün mesela. E, kesin olarak kendi gözünle gördün. O zaman bu necistir. Veya kokladın. O zaman bu necistir. Biliyorsan. Ama bilmiyorsan necis mi yoksa e, temiz mi diye bilmiyorsan ne yapacaksın? Asıl olan nedir? Asıl olan temiz olması. Dolayısıyla onu temiz olarak e, kabul edeceksin. Bu bazen mesela soruluyor Avrupa'da, mesela diyorlar ki e, kullanılmış elbise satılıyor kafirlerden. Bunu alabilir miyim? Bunu yıkamam şart mı? Aldıktan sonra bunu yıkamam şart mı? Yok. Bunu yıkaman şart değildir. Asıl olan nedir? Temizdir. Hatta ilim ehli diyor ki velev ki avretine değen kısım olsa dahi, velev ki avretine değen kısım olsa dahi onun necis olduğunu kesin olarak bilmediği müddetçe o, o şey nedir? Temizdir diyorlar. Mesela bir kafir kilot satıyor mesela. Mesela diyorum kullanılmış. E, diyorlar ki asıl olan temiz olduğuna göre e, necis olduğunu kesin olarak bilmediğim müddetçe o şey nedir? Temizdir diyorlar.
Dolayısıyla kafirlerden bir elbise aldığın zaman, kullanılmış elbise veya kullanılmış kap veya kaşık aldığın zaman onu yıkaman şart değildir. Ha yıkarsan kendi bileceğin iş ama şart değildir. E, e, farz değildir yani. Naam. <clears throat> Ve aniyetul kuffari ve thiyabuhum tahiratun. E, kafirlerin e, elbiseleri ve kapları temizdir. E, necis olduğunu kesin olarak bilmediğim müddetçe tabii ki. Muallif rahimullah devam ediyor. Ve la yencusu şey şey ve la yencusu şey'un bişşekki ma lem tu'lem necasetuhu. Bir şey şüphe ile necis olmaz, kesin olarak necis olduğunu bilmediğim müddetçe. Buradaki demin anlattığım şey. Kesin olarak necis olduğunu bilmediğim müddetçe şüphe ile bir şey necis olmaz. Çünkü asıl olan o şeyin temiz olması ve kesin olan bir şey şüphe ile giderilmez. Bu her şeyde böyledir. Mesela bir adam Müslüman. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyor. Bu kesin olarak bunun Müslüman olduğunu bilmiyoruz. Şüpheden dolayı bu adamı sen kafir diyemezsin. Aa, bu adam şüpheli, şüpheli bu adam. O zaman bu adam kafirdir diyemezsin. Çünkü kesin olan şüphe ile giderilmez. Bu her şeyde böyle. Hem itikatta böyle hem de fer'i fıkıh meselelerinde böyle. Asıl olan nedir? Bu kap ve kaşık ve bu elbise temizdir. Şüpheden dolayı bu temizlik giderilmez. Asılda kalınır. Mesela senin abdestin var. Şüphen geldi. Acaba abdestim gitti mi gitmedi mi? Kesin olarak bilmiyorsun. Ama sadece bir vesvese geldi, şüphe geldi. Asıl olan neydi? Abdestliydin. Ha, şüpheden dolayı abdestin gitmez. Abdestli olarak addedersin. İnşallah anlaşılmıştır.